Evet dostlar, evet, evet. Yeni bir videoda karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, umarım keyfiniz, saatiniz hepsi yerindedir. Benim keyfim on numara beş yıldız her zamanki gibi. Klasik girişimizi de yaptıktan sonra e, direkt konuya dalıyorum. E, arkadaşlar e, bu videonun konusu gün içinde gün boyu nasıl enerjik bir şekilde hissederiz. E, açıkçası ben her zaman enerjiyim ve bu konuda çok tecrübeliyim. E, direkt geçiyorum. E, arkadaşlar gün boyu enerjik olmanız için sizin e, kesinlikle ama kesinlikle birinci maddemiz D vitamini e, hapı ya da ne bileyim güneş falan kullanabilirsiniz. Biraz saçma oldu ama e, D vitamini hapı alın. Eğer alamıyorsanız da güneş alın abi. on beş dakika minimum. <clears throat> Gün boyu. Ben biliyorum ki çoğu insan gün boyu e, güneşe maruz kalmıyor ve bunun haliyle D vitamini üretemiyor maalesef ki. Onun yerine hap kullanabilirsiniz. D vitamini, D üç hapı. İkinci kategori abi su. Ne olur abi su için. Gün boyu su içmeniz gerekiyor. Çok çok fazla su. Ne kadar su içerseniz o kadar iyi abi. Hatta benim suyum burada abi. İçiyorum. Mis gibi. Yere döktüm ama. Böyle abi su, su, su tüketin abi. Su, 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 su. Evet. Neyse. Ee, üçüncü maddemize gelecek olursak arkadaşlar spor. Klasik yani. Abi sporunuzu yapın. Gün boyu egzersiz, spor yapın. Sporu çok ihmal ediyorsunuz maalesef ki. Yani bizim vücudumuz hareket etmeye alışık bir şey abi. Zaten hareket etmezseniz abi kötü. Yani, yani bir insan hareket etmediği zaman, spor yapmadığı zaman enerjik hissetmemi, hissetmemesi gayet doğal abi. Gayet. Kamera niye ısınıyor ya? Hava da soğuk aslında ama. Neyse. Dördüncü kategorimize, dördüncü kategorimize, dördüncü kategorimize geliyoruz. Dördüncü kategorimiz ise uyku abi. Minimum sekiz, sekiz saat ya da bilemediniz en az altı saat uykunuzu alın. E, altı saat diyorum pardon, yedi saat. En fazla sekiz, sekizden yukarı, en az da yedi. yedi saat. Uykunuzu alın abi. Uyku çok önemlidir. Bunu uykuyu hiç ihmal etmeyin abi. Uyku yani uykunun şakası olmaz. Çünkü bazı bazı insanlar vardır. Çok az uyuyorlar ve bunun haliyle yani sağlık sorunlarıyla uğraşıyorlar maalesef ki. Uykunuzu alın abi. Uyku çok önemlidir. Uykuyla şakanız olmasın. Yani bugün az uyuyayım, yarın e, şey yaparız, e, öğle arası uyurum falan filan. Hiç abi. Aman aman. Aman. Yani şu yukarıdakilerle şaka yapın ama uykuyla hiç kesinlikle şaka yapmayın. Diğer bir e, maddemiz ise düzenli beslenme abi. Zaten enerjik hissetmemenizin, hissetmemenizin diğer bir nedeni ise yani Çok kötü beslenmeniz var abi. Beslenmenize çok iyi, çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, zaten abur cubur, şeker filan çok az tüketin. Şeker çünkü yani sizin vücudunuz şekere ihtiyacı yok abi. Aslında düşün, düşünecek olursanız. Şeker sizin bir numaralı düşmanınız. Ee, tabii ki yediğimiz her bütün her şeyde şeker vardır maalesef ki, yapay şeker. Ee, ama bunu e, minimum minimumda tutmak sizin elinizde, benim elimde. Bunu tut, yapabiliriz aslında. Diğer bir e, şeyimiz ise, maddemiz ise abi stres, ama bunu diğer madde olarak saymak istemiyorum. Çünkü stressiz bir hayat ben düşünemiyorum abi. E, zaten kimse, yani hiç kimse aslında stressiz bir hayat yaşayamaz. Bu imkansız diye bir şey. Bunun için gidip dağ başında hiç, yani dağ başında yaşamanız lazım abi. Hiç kimseyle uğraşmamanız lazım, uğraşmamanız lazım. Ama stresi azaltabilirsiniz. Bunu e, ben aslında nasıl azaltıyorum onu söyleyeyim. Ben kendimle konuşuyorum abi. Kendimle konuşuyorum. Kendinizle konuşun. Nasıl konuşun diyeceksiniz. Ee, mesela bir örnek vereyim. Atıyorum abi, mesela bugün çok berbat bir gün, bok gibi bir gün geçiriyorum. Kendime ne diyorum? Diyorum her şey düzelir abi. Sıkıntı yok. Bugün bitsin, yarın başlayacak. Ee, biter abi. Kendine yüklenme fazla. Bugün hiçbir şey düşünme. Senin düşünce yapın şu an çarpık abi. Düşünme. Hiçbir şey düşünme. Sadece yani bırak, akışına bırak. Akışına. Hiçbir şey kontrol etme abi. Akışına bırak. Kendime direkt böyle söylüyorum ve direkt her şeyden uzaklaşıyorum abi. Bu on numara bir şey. Size de tavsiye ediyorum. Ee, videoda daha fazla uzatmaya bence gerek var mı yok mu bilmiyorum. Biraz muhabbet edelim, muhabbet edelim ya, değil mi? Ee, işte bunları yaptığınız zaman bir daha sayıyorum abi. D vitamini. Şurada zaten notlarımı almışım. Ee, D vitamini, su, spor, uyku, düzenli beslenme ve stres. Bunları hallettiğiniz zaman e, inanın bana gün içinde enerjik hissedeceksiniz. Ama bu her zaman enerjik olacaksınız anlamına gelmiyor. Ee, niye diyeceksiniz? Çünkü abi vücut bir şey alıştığı zaman o artık sıradanlaşıyor maalesef ki. Ee, elbette ki bazı günler enerjiniz olmayabilir. Kendinize yüklenmeyin. Ee, bu gayet normal bir şey, gayet doğal bir şey. Bir de bunları e, doktorunuzla danışmadan kesinlikle hiçbir şey uygulamayın. Ee, ben bunları kendim uyguladığım için size aktarıyorum. Kendi üzerimde uyguladım ve sonuçları olumlu, pozitif çıktı. O yüzden size anlatıyorum. Çünkü bunları hepsini ben kendim deniyorum. Yani bunları at, atıyorum ChatGPT'den ya da e, başka birinden kopyalamadım abi. Bunları kendim uyguluyorum. Gerçekten diyorum. Kendim uyguluyorum ve e, kendi üzerimdeki yaptığım deneyler sonucunda sizlere e, açık, açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki bu gayet işe yarıyor bu söylediklerim. Hele bir de e, şey spor. Spor çok önemli abi. Sporu e, kesinlikle yapmanız lazım. Çünkü spor spordan sonra mesela atıyorum gidiyorsunuz bacak antrenmanını yapıyorsunuz. Sırt antrenmanı yapıyorsunuz. E, göğüs antrenmanı yapıyorsunuz. Gö- ondan sonra bir çıkıyorsunuz abi.
Bomba gibiyim. Bomba. Bombastik. Kendini Rambo gibi hissedersin abi. John Wick gibi hissedersin. Buna yani yüzde yüz e, şey veriyorum yani. yüzde yüz yüzde yüz e, devamı yüzde yüz abi gelmiyor. <laughs> yüzde yüz abi yüzde yüz işte. Tamam. Gerisini siz bitirin. Türkçeyi geliştiriyorum abi. Az kaldı. E, durum bundan ibaret. E, diğeri, diğer bir önemli ise su abi. Suyu kesinlikle tüketin abi. Su çok önemli. E, yani ben kendim minimum günde e, şakasız diyorum altı litre su içiyorum abi. altı litre. Sözü de fazla uzatmaya gerek yok abi. Yani gün içinde enerjik hissetmenizi e, yap, hissetmeniz için yapmanız gerekenler artık biliyorsunuz. Bunları uygulayın abi. Bir hafta, bir ay filan uygulayın. E, sonuçlarını yorumlarda bana belirtin. E, çok ben de çok merak ediyorum. Bu, bunları ben kendim denedim ve onaylıyorum abi. Ama yine de doktorunuza danışmadan kesinlikle vitaminleri filan, yani bu düzenleri filan hepsini e, uygulamayın. Doktorunuza görüşün. Öyle yapın. Sonra gelip de bana kızmayın abi. Bana sen bana böyle yaptın. Senin an... İşte. Kamerada kapanmak üzere abi. Neyse, sözü de fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.